Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlerle aşk hayatıma kim geliyor ona bakmak istiyorum. Gönderin bakalım enerjilerinizi. Aşk hayatınıza kim geliyor? Onlara bakalım. İki deste yapacağım arkadaşlar. Mavi deste ve bu bordo deste olacak. İki deste yapacağım, ikiye ayıracağım. Hangisine çekilirseniz onu dinleyin ya da ikisini birden dinleyin. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Blue Tarot ve Kahve Instagram hesabından DM'den bana yazabilirsiniz. Tarot danışmanlığı, kahve, biyoenerji, yıldızname bakımlarımız başladı arkadaşlar. Onlardan da alabilirsiniz. Numeroloji danışmanlığı var. Onu da ekleyeyim. Gönderin bakalım arkadaşlar enerjilerinize. Kartlarımızı seçelim. Buranın geldi. Kendisi geldi arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınıza nasıl birisi geliyor. Onlara bakalım. Burası çift çift geliyor arkadaşlar. Buna da bir tane aldım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Siz destelerinizi seçin.
Mavi deste ve bordo destemiz. Sanki çok belli olmuyor gibi. Şimdi ben desteler için harf seçiyorum arkadaşlar. Tek tek seçelim harfleri. Birinci deste için Giresun'un G'si geldi. Kastamonu'nun K'si. Yozgat'ın Y'si geldi. Ankara'nın A'sı. Bandırma'nın B'si. Zonguldak'ın Z'si. Bir tane daha seçelim. Rize'nin R'si geldi arkadaşlar. İkinci deste için de harflerimizi seçelim. Ceyhan'ın C'si, Kastamonu'nun K'si, Bandırma'nın B'si geldi buraya da. Bir tane daha alalım. Fatsa'nın F'si, Sevim'in S'si, Uzun'un U'su, I, İ, İstanbul'un İ'si diyelim arkadaşlar. Isparta'nın I'sı, İstanbul'un İ'si, I, İ olarak alabilirsiniz bu harfleri. Şimdi <clears throat> ikinci desteği böyle koyalım. Birinci desteği anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci destemiz. Harflerimizi verdik. Birinci destede arkadaşlar yaralı bir insan var arkadaşlar. Ya eski sevgiliniz, eski aşkınız, yara aldığınız kişi ya da zamanında yara almış ama sizinle iyileşecek bir insan geliyor arkadaşlar. Bayanlar genelde kıvırcık saçlı. Kıvırcık saçlı, esmer kumral tiplerinde. Bazıları kıvırcık, bazıları dalgalı saçlı. Uzun saçlı genelde arkadaşlar. Yani Kütün yani omuzlarında, bazılarının saçları omuzlarında, bazıları uzun saçlı. Genellikle kahve tonları ağırlıklı bayanlarda arkadaşlar. Yeni gelecek kişiler hayatınıza erkek olarak dinliyorsanız. Kadın olarak dinliyorsanız da aşk hayatınıza gelecek kişi kirli sakallı, spor giyinmeyi seven, daha sonra ormanı, doğayı, yani böyle dağı seven, böyle keşif yapmayı seven bir insan. Yani sizinle kendisini keşfedecek olabilir arkadaşlar. Sevgiye çok ihtiyacı olan bir insan. Yani sizinle iyileşecek, sizinle şifalanacak olabilir arkadaşlar. Mantıklı bir insan geliyor arkadaşlar hayatınıza. Çok fazla hayalci değil. Özellikle daha çok gerçekçi yaklaşan, mantıklı bir insan geliyor hayatınıza. Yani aşkı sizinle tadacak diyebilirim arkadaşlar. Yani size gerçekten bağlanacak, size bağlanmak isteyen, yani bazı kişi olur, ilişkiye hazır değildir. İlişkiye başlar ama çok fazla sürdüremez. Bu kişi bağlanmaya hazır ve ilişkiye hazır olarak geliyor, çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Yani keşfetmeyi seven bir insan. Yabancı dil bilen olabilir arkadaşlar. Yabancı ülkelerle bağlantısı olabilir. Yani bu kişi pazarlama işi yapıyor olabilir arkadaşlar. Özellikle seyahat etmesi gereken bir iş yapıyor olabilir arkadaşlar. Kadınlar genelde çok güçlü görünüyor. Maddi manevi kadınlar güçlü. Bunu erkek olarak dinliyorsanız kadınlar daha sağlam ilişki arayan, daha seviyeli ve sağlam, güven veren bir ilişki arayan taraflar olacaklar. Erkekler de o güveni verecek görünüyor arkadaşlar. Yani bu hayatınıza girecek kişiyle telepatik bağlarınız olabilir. Belki rüyalarda size bu kişiyle ilgili işaret geliyor olabilir arkadaşlar. Yani yan yana olacağınız, birlikte olacağınız, onunla beraber geleceğe bakacağınız birisi geliyor hayatınıza. Yani siz Böyle travmalı ilişkilere veya sorunlu ilişkilere çok fazla alışmışsanız, yani bu kişinin karşınıza çıkınca biraz bocalayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle ondan korkup uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Hani böyle bir insanlar var mıymış? Acaba bu gerçek mi? Diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu karşınıza çıkacak bu kişi gerçek. Yani sizin de enerjinizi, frekansınızı yükseltecek. Size iyi gelecek, şifalandıracak, birlikte iyileşeceğiniz birisi geliyor. Yani birbirinize teslim oluyorsunuz arkadaşlar. Aşka teslim oluyorsunuz. Erkekler de genellikle atletik vücutlu, uzun boylu. Erkekler de kumral, genellikle kumral erkekler. Hayatınıza girecek erkekler genellikle kumral. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan, ani kararlar verebilen ama mantıklı kararlar veren, ani fakat mantıklı karar veren, gerçekçi yaklaşan erkekler olacak karşınıza çıkanlardan. Yani bu kişilerden romantik olmasını beklemediğiniz şekilde romantik davranacaklar arkadaşlar. Öyle diyeyim yani, böyle hiç bu kadar bir erkekten romantizm beklemezken ve sizinle çok romantik zamanlar geçirmek istiyor bu kişilerde. Yani beraber el ele yürüyeceğiniz, beraber geleceğe yöneleceğiniz, yani bu ilişkinin başlıyor fakat ilişki yani seviyeli bir ilişki, uzun soluklu bir ilişki olacak görünüyor arkadaşlar. Bazılarınız birlikte yaşamaya karar verebilir, bazılarınız evliliğe karar verebilir. Ya bu kişiyle uzun bir yol alacağınız görünüyor arkadaşlar, hayatınıza girecek kişiyle. Özellikle tamamlanma da yani belki evlilik, belki birlikte yaşama dokuzlu vadelerde gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kişiler yani yakın zamanda belki yeni yılla birlikte yani ikili vadelerde sizin karşınıza çıkacak. Yani ve bu kişiyle sevgiyi, aşkı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Birli vadelerde karşınıza çıkıyor. Dokuzlu vadelerde tamamlanma var arkadaşlar. Gerçekten aşkı yaşıyorsunuz. Size hissettiriyor. Bazı kişi sever ama hissettiremez. Bu kişiler size hissettiriyor arkadaşlar. Yani sevgisini bazıları söyler, bazıları söylemez ama bunlar size davranışlarıyla zaten sevdiğini gösteriyor arkadaşlar. Bunların davranışlarından anlayacaksınız bunların sevgisini. Şifa olsun birinci desteğe.
Şimdi geçelim ikinci destemiz arkadaşlar. Bakalım ikinci deste neler çıktı. Şimdi ikinci destede hayatınıza girecek erkeklerde farklı yaş grupları var arkadaşlar. Bir kısmı orta yaşta olabilir. Bir kısmı yani 20'li 30'lu yaşlarda olabilir. Ya bu hayatınıza girecek erkekle de kadınla da iş bağlantınız olabilir arkadaşlar. Aynı iş yerlerinde çalışıyor olabilirsiniz veya çalışacak olabilirsiniz. Ya da farklı sektörlerdesiniz ama bunlarla çalışırken konuşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu şekilde bunlarla. Genelde ateş grubu, bazıları ateş grubu. Yer tılsımlı kupalarda çıkmış ama genellikle ağırlıklı ateş grubu veriyor kadınlara da erkeklere de. Bazılarınızın eski sevgilisi olabilir arkadaşlar. Bir kısmınızın yani %50'ninizin eski sevgilileri gelecek olabilir. Yani zamanında kıskançlık yüzünden ayrıldığınız, her şeyi konuşamadığınız birisi ise, yani konuşamadan bitmiş bir şeyse, iletişimde problem varsa ya da sizinle aranızda dengeye gelememişsiniz, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız böyle bir insan hayatınıza geliyor ve bu size adaleti sağlıyor arkadaşlar. Ve bu sefer gerçekten dürüst bir şekilde geliyor. Sizden kopamadığını fark edecek olabilir arkadaşlar. Birbirinizden kopamıyorsunuz. Yani bu hayatınıza gelecek kişi yeni birisi ise dürüst bir şekilde tekrar başlamak istiyor. Birbirinize yansıma yapıyorsunuz. Bu kişi genelde kadınlar da erkekler de kumral, açık kumral, açık kumral gibi arkadaşlar. Kadınların bazıları kızıl saçlı. Erkekler kumral esmer tiplerinde, bronz tenli, bir kısmı bronz tenli. Dövmeleri olabilir, aksesuar takmayı seviyor olabilirler.
Hayatınıza girecek kadınlar kıskanç arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu daha çok sizin ayrıldığınız kişiler bu destede. Ayrıldığınız, tekrar barışacağınız kişiler. Yani daha önce taraflardan bir tanesi ciddiyet beklemiştir. Karşı taraf ciddiyeti ona verememiştir. O yüzden ayrılmışsınızdır. Yani bir adım beklemiştir, ciddiyet beklemiştir. Karşı tarafta maddiyatla ilgili problemler nedeniyle bunları gerçekleştiremediğini söylüyor. Ama burada daha çok tekrar başlangıçlar, yani bu kişilerle tekrar başlangıçlar var bu desteğe. Bunlarla iletişime geçebilirsiniz. Yani bu kişilerle ilgili belki daha önce bir adımları oldu. Siz görüşmek istememiş olabilirsiniz ama bunlar bu sefer daha adaletli. Yani siz adım attılarsa da şey olabilir arkadaşlar. Hani siz senden bir adım göreyim bakalım. Hani ne yapacaksın? Ne kadar değiştin? Yani ben sana güvenemiyorum dediyseniz bu kişiler güven tazeleyerek gelmek istiyorlar arkadaşlar. Sizi çok fazla merak ediyorlar. Stalk yaptıklarını söyleyebilirim. Ama enerjilerini temizlemiş, daha güçlü bir şekilde size yaklaşmak istiyorlar. Bu kişilerle daha önce kıskançlık yüzünden ayrılmış olabilirsiniz veya aranıza üçüncü kişiler girmiş olabilir. Bu kişiler sizin hayatınıza tekrar girmek istiyor arkadaşlar. Ama sizin bunlarla aranızda hiçbir zaman bağınız kopmamış. Sizin kökleriniz bir arada arkadaşlar. Bu kişiler sizin eski sevgilileriniz genellikle. Ve tekrar birleşmeniz gözüküyor. Bir kısmıyla aileymişsiniz arkadaşlar bunların. Bir kısmı sevgili olarak gelecek, bir kısmı özellikle aileymişsiniz. Ayrıldığınız eşiniz olabilir, ayrıldığınız sevgiliniz olabilir ama bir kısmıyla aileymişsiniz, aynı çatı altındaymışsınız. Bu kişiler tekrar görüşmek istiyor. Özellikle erkekler. Ama arkadaşlar kadınlar özellikle kendini yenilemiş. Buradaki kadınlar yenilemiş, güçlenmiş. Erkekler de güçlü ama kadınlar özellikle daha ben güçlendim, daha bundan sonra gözümü açtım, sana daha çok dikkat ederim. Yani bundan sonra ben yanılmam diyor kadınlar. Ama arkadaşlar hepsinde de burada iki tarafında birbiriyle olmak istediğine, birbirinden de kopamadığını görüyorum. Yani üçlü vadelerde sizin bu kişiyle Ayrıldığınız, yani 3. ayda olur, 3 hafta önce olur. Sonuçta ayrıldığınız bir insan. Fakat birbirinizden bağınızı hiçbir zaman kesmemişsiniz. Ve arkadaşlar bu kişiyle size barışma var tekrar. Erkekler çok hızlı bir şekilde duygularını ifade edip hızlı bir şekilde barışmak istiyor. Kadınlar çok temkinli burada. Çok dikkat etmeniz gerekiyor erkekler. Kadınlar çok temkinli. Çünkü aynı hataları ve aynı acıları yaşamak istemiyorlar arkadaşlar. Yani değiş, <clears throat> pardon. Sen değişirsen, çabalarsan ben de çabalarım. Ben de senin için çabalarım. Ben de değişirim. Fazla kıskançlık yapmam. Seni daha fazla anlamaya çalışırım diyor iki tarafta. Ama arkadaşlar yani bu kişi gelecek. Bu aklınızdaki kişiler geliyor. Ama genellikle eski sevgilileriniz. Bir kısmı da yani %40'lık diyeyim, yani 40, 30, 40'lık kısmı da yeni gelecek kişiler. Bunlar da yani daha romantik, duygusal, bazıları ateş burcu, bazıları kupa su burcu. Ama genellikle gelecek kişilerde, barışacağınız kişilerde evli olduğunuz ya da eski sevgiliniz, bu tarz kişiler geliyor arkadaşlar. Aynı evi de paylaşıyor olabilirsiniz, aynı iş yerinde paylaşıyor olabilirsiniz bu kişiyle. Yani bu kişiler analiz yapan kişiler olabilir arkadaşlar. Rehber olabilir, öğretmen olabilir. Yani araştırmacı olabilir arkadaşlar. Özellikle erkekler. Paralı erkekler görünüyor arkadaşlar. Maddi güçleri var görünüyor. Yani sizinleyken yoksa da şu anda maddi gücünü toparlamış olarak görünüyor. Kadınlar adaletle ilgili bir alanda çalışıyor olabilir. Avukat, hakim veya o mesleklerde olabilir arkadaşlar. Bir kısmı da el işçiliği yapıyor olabilir arkadaşlar kadınlardan. Kadınlardan da erkeklerden de. Yani bir atölyede çalışıyor olabilir. Bir şey üretiyor olabilir. Yani üretimle ilgili çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Gelecek kişiler genellikle ateşi işaret ediyor bana. Aslan burcunu işaret ediyor. Yani toprakta su grubu var ama daha çok ateş grubu. Yani Aslan burcu ateş enerjisi veriyor arkadaşlar bana.
Bir kısım zaten orta yaşlı. Diğerleri yani 20'li yaşlarda olanlar da özellikle su ve ateş grupları hakim arkadaşlar. Ama yani hepsinin ortak noktası, kesişim noktası arkadaşlar birbirlerini çok sevmeleri. Bu kişilerle siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Ve yani kökleriniz hiçbir zaman ayrılmamış arkadaşlar. Evet, yani dalı üstünden budarsın ama kökü daha sağlam bir şekilde gelir ya. <clears throat> Bu da böyle. Sizin ilişkinizde üstlerden böyle çürük yapraklar budansa da alttan gelen kök daha sağlam bir şekilde geliyor arkadaşlar. Size bu kişilerle birleşme var. Şifa olsun arkadaşlar. İçinden uyanı alın, uyumayana iade edin. Mutlaka başkasının hakkıdır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bireysel danışmanlık almak isterseniz benden Blue Tarot ve Kahve Biyoenerji sayfasından alabilirsiniz. DM'den yazabilirsiniz. En kısa sürede dönüş sağlıyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.